Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Allah'ım, senin için oruç tuttuk, sana inandık, sana yöneldik, sana tevekkül ettik. Rızkınla oruçlarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi dergâh-i izzetinde en güzel kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Bizlere her iki dünyada iyilikler ve güzellikler nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, oruç benim içindir. Size mükafatını ancak ben veririm buyurmuş olduğun mükafatı bizlere lütfinle ikram ve ihsan eyle. Ülkemizi ve milletimizi her türlü bela ve musibetten muhafaza eyle. Bizleri her iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle. Bizi, anne babamızı ve tüm inananları bağışla. Dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen dualarımızı işitensin. Amin.